Sağlıklı günlerde yine hep birlikte olabilmeyi diliyorum. Ee, gördüğümüz gibi dünyada çok şey değişiyor. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Yeni bir yaşam düzeni bizi bekliyor. Ee, bununla da tabii hızla adapte olmamız lazım. Hayatımızın vazgeçilmezlerinden bir kısmı da gayrimenkullerle ilgili. Ee, işte evimizi satmak istiyoruz, ev almak istiyoruz, bir yer kiralamak istiyoruz. Ee, bu içinde bulunduğumuz ortamda sağlıkla bunları nasıl halledebiliriz? En kolay çözümler ne olabilir? E, bunlar da bizi düşündürüyor, endişelendiriyor, e, sıkıntı yaratıyor. Ama e, bunlar için o kadar üzülmenize gerek yok. E, ben size yardımcı olabilirim. Diyelim ki evinizi satmak istiyorsunuz, içinde oturuyorsunuz, e, giren çıkan fazla olmasını istiyorsunuz. E, daha çekim aşamasında bunları yapabiliriz. E, drone çekimleri, e, kameralı robotlar, üç yüz altmış derece çekim teknikleri dediğimiz tekniklerle e, detaylı çalışmalarımızı tamamladıktan sonra alıcı veya e, kiracı adaylarına bunları bulundukları yerde e, rahatlıkla e, detaylarıyla sunabilme şansımız var. Ayrıca e, diyelim ki daha detaylı bir şey gerekti. Canlı çekim tekniklerini kullanarak da bunu gerçekleştirebiliriz. E, diyelim ki sonuca gittik. Alım satım yapacağız. E, web tapu üzerinden bunu kolay bir şekilde halletmemiz mümkün. E, kiralama yapacağız. E, mal sahibi, e, kiracı bir araya gelmesi, görüşmesi gerekiyor. Buna da gerek yok. E, ben canlı yayın düzenleyeceğim video konferansla. Herkes bulunduğu yerden e, birbirleriyle tanışıp sorularını sorup e, sorunu halledebileceğiz. E, kontrat imzası ise çok kolay. E, cep telefonumuza atacağımız imzayla bunu gerçekleştireceğiz. Gördüğünüz gibi pek çok çözümü size e, sunabilirim. E, endişeleriniz, kaygılarınız ortadan kalkar. Ama bunun için yapmamız gereken bir şey var. E, beni aramanız gerekiyor. Kenan Uluergüven, Remax Yıldız, sıfır beş yüz beş dört yüz yirmi doksan bir seksen dokuz. Artık dünya avucumuzun içinde, gayrimenkuller avucumuzun içinde. E, her şeyin bir çözümü var. Siz endişe etmeyiniz. E, evde kalın, sağlıkla kalın, benimle iletişimde kalın. Güzel günler göreceğimize inanıyorum.